Evet sevgili seyircilerim, hepimize güzel bir gün diliyorum. Aslında salı günkü grup konuşmasında Sayın Bahçeli'nin e, Abdullah Öcalan'a e, ikinci görüşmede e, hiçbir şart koşulmaksızın silahların bırakılması talimatının verilmesi gerektiğini söylemesi çok önemli bir gündemde. E, fakat e, şahsi yoğunluklarım nedeniyle e, bunun üstünde duramadım. Bugün Perşembe. E, şimdi bunda gerçekten e, sevgili seyircilerim, Türkiye tarihinde görülmemiş bir hızla ilerleyen bir süreci e, konuşuyoruz. E, ismi e, henüz e, tam olarak verilmese de Sayın Demirtaş'ın dediği gibi işte demokrasi ve barış süreci olarak tanımlamayı e, ben kendime, ben kendi duygularıma çok uygun, uygun buluyorum. E, fakat burada e, hani acaba e, Abdullah Öcalan bu çağrıya uyacak mı? E, ondan sonra e, acaba işte Kandil, K C K işte buna ne diyecek e, gibi e, şüphelerin, söylemlerin ardında e, şeyin e, hani bizim iktidar e, iktidarın mikrofonu olarak e, değerlendirdiğimiz Abdülkadir Selvi'nin yazısı da acaba bu çözüm süreci yine e, böyle bir söylentide e, kalarak hiçbir e, şey eylemselliği olmadan sona erdi gibi tartışmaları ortaya çıkardı. E, şimdi e, sevgili arkadaşlar, hiç öyle olduğunu e, düşünmüyorum çünkü e, Abdülkadir Selvi'nin iktidarın önemli gazetecilerinden biri olduğu açıktır. Fakat e, söylediği şeylerin doğruluğu tartışılabilir, elbette tartışılır veya artık eskisi gibi etkin olup olmadığı tartışılır. Çünkü Abdülkadir Selvi'nin aslında bu sürecin Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bilgisi dışında gerçekleştiğini ve bu süreçte Sayın Cumhurbaşkanı'nın herhangi bir rolü olmadığını, dolayısıyla herhangi bir sonuca ulaşmadan bitmeye mahkum bir süreç olarak özetlenebilecek olan yazısını bir kenara tuttuğumuzda tartışmaların odağında bence gereksizce yer alan Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri çok önemli benim için. Ne dedi? Bugüne kadar hani geride duran, sadece zaman zaman söylediği destekleyici cümlelerden başka konuyla ilgili konuşmayan Sayın Erdoğan, bu talimatı ben verdim. Sayın DEM üyelerinin e, üyelerinin e, ziyaretini veya işte Sayın Bahçeli'nin söylemiyle çıkan sürecin talimatını ben verdim diyerek asıl noktayı koymuş oldu. Dolayısıyla e, Sayın Erdoğan'ın söylediği bu cümleden sonra böyle bir sürecin e, sadece Sayın Bahçeli'ye ait olmadığı zaten o kadar açıktır ki baştan beri bence çok açık bir konudur bu. E, Sayın Bahçeli'nin kendisine veya partisine ait herhangi bir girişim olmadığı, bunun uluslararası platformda verilen bir karara alınan bir alınan bir karara yönelik e, yapılan planın bir sonucu olduğunu düşündüğümü hep söyledim. E, dolayısıyla burada demek ki Sayın Erdoğan da bir cumhurbaşkanı olarak e, geride durarak hani olayın, durumun bir e, kontrol edicisi veya e, gözlemcisi olarak e, rol aldığı anlaşılıyor. Talimatı ben verdim dedi, bitti. <laughs> Üstelik Sayın Cumhurbaşkanı'nın DEM üyelerini şey yapıcı, tebrik edici cümleleri, daha sonra da e, sürece e, eleştirenlere aba altından e, sopa göstermesi. Hani bunları da biz kaydediyoruz, kaydediyoruz cümlesi de dikkate değerdi. Demek ki e, ortalıkta bu meselede suyu bulandıracak olan herhangi bir şey görünmüyor. Çünkü, çünkü e, sevgili seyircilerim, uluslararası platformda dünyanın patronları, işte Amerika'dır, İngiltere'dir, Avrupa ülkeleridir, belki Rusya'dır, bilemiyoruz. Rusya var mıdır bilemiyorum. Dünyanın patronları artık e, şey arasında, Orta Doğu'da veya Kürtlerle Türkler arasında e, bir e, barış olması gerektiğine karar verdiler ve bunu önümüze sundular. Ne istersiniz diye hiçbir zaman sorduklarını düşünmüyoruz ve bu bizim ülkemize dayatılan bir şeydir. Dolayısıyla alınan bu e, hani bu bu bağlamda alınan bir kararın aktörleri olarak herkes kendine düşen rolü oynuyor. Yani bu arada e, Abdullah Öcalan'ın, e, Sayın Bahçeli'nin söylediği DEM heyetinin götüreceği bu e, şeye, mesaja zaten şimdiden aldı. Bu mesajı e, işte Kandil'in veya K C K'nın bunu reddetmesi ve tartışılabilir kılması e, bence mümkün değildir. Çünkü zaten tartışılabilir olan bir şey olmadığını düşünüyorum artık. Yani e, Abdullah Öcalan'ın hem K C K'nın söylemlerinden hem de ortadaki bütün atmosferden, Sayın Demirtaş'ın içeriden Sayın Öcalan'ın liderliğini öne çıkarmasından, bütün herkesin tavrı Öcalan'ın birinci, birincil aktör olduğunu, bu konunun lideri olduğunu, zaten bu meselenin kabul edilmiş olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla ne Abdullah Öcalan'a Kandil'in reddedebileceği bir şey söylenebilir bence, ne de Abdullah Öcalan böyle bir şeyi dile getirebilir. Dolayısıyla işte Legoların ta, Türkiye tarihinde görülmemiş bir hızla e, tamamlandığını görüyoruz. Tamamlandığını görüyoruz. Sayın e, Bahçeli bunu e, salı toplantısında, grup toplantısında dile getirdiğine göre bunun bir an önce gerçekleşmesi e, gerektiğine ilişkin bir e, gene bir fitili ateşlemiş oldu. E, zaten e, hani duyumlarımız demek ki yanlışmış. on Ocak gibi ikinci ziyaretin olduğu, olacağı söyleniyordu. Bir an önce bundan sonra ikinci ziyareti de bekliyoruz. E, şimdi durum böyle olduğuna göre tabii ki kenarda her şeye rağmen bir yanılma payını e, yine Türkiye gibi sıra dışı bir ülkede bambaşka bir gündemle uyanma e, ihtimalini de küçük bir ihtimal olarak kenarda bırakıyoruz sevgili arkadaşlar. Sonuçta gördüklerimize, duyduklarımıza göre e, değerlendirme yapıyoruz. Bundan sonra Öcalan'ın işte ev hapsi midir, Ankara'da mıdır, yoksa İmralı'da mıdır, hayatının nasıl düzenleneceğine ilişkin şeyleri bilmiyoruz, kararları bilmiyoruz. Fakat Öcalan'ın şu cümlesi de benim için önemlidir. Burada önemli olan benim özgür kalmam veya kalmamam değil, bana verilen, bana bir hakkın verilmesi değil, genel anlamda bir şeyin, barışın, karşılıklı anlaşmanın başlaması önemlidir diyor. Yine anladığımıza göre burada hani iki bin on birden on beşe kadar devam eden, sürüne sürüne devam eden ve sonrasında kötü bir şekilde patlak veren barış sürecinin, hani çözüm sürecinin e, tersine burada baştan bir barışa gidilmesi, silahın, bakın hiç kural yok ortada, ne bir federatif yapımı isteniyor, ne dil konuşuluyor, herhangi bir kural tartışılmıyor. Dolayısıyla önce e, sonradanki ikinci adımdaki e, çözüme ulaşmak için silahların bırakılması ve e, konuşabilme, müzakere ortamının barış içerisinde e, ki bir ortamın düzenlenmesi söz konusu. Sonrasını göreceğiz, takip edeceğiz. Dolayısıyla sonrasında artık bu silahlar bırakıldığına göre, karşılıklı böyle bir e, konsensusa ulaşıldığına göre, e, ulaşılması gerektiğini görüyoruz. Ulaşıldığına göre Burada ortaya çıkması gereken hukuken arkadaşlar, hukuken çıkması gereken bir şey genel af sürecidir. Genel af sürecinde de artık Öcalan'ın e, özgürlüğüne kavuşması, nasıl nasıl planlandıysa, çizgi çizildiyse bu konu veya işte içeridekilerin dışarı çıkması ve dolayısıyla bu bağlamda Türkiye toplumunda meydana gelecek olan hepimizin beklediği, hepimizin çözüm bekleyen sorunlarına iyi geleceğini düşündüğümüz bir genel aftır bundan sonrası. Zaten bugüne kadar hep bu çizgide olması gerektiğini gördük. Çünkü sevgili arkadaşlar bu e, hukuksal bağlam böyle. E, bu çok hızla ilerleyen bu bir, bir süreç. E, e, evet gerçekten bir barış sürecine, demokratikleşme ve barışma süreci e, söz konusuysa e, burada Öcalan'ın dışarı çıkması da e, hukukçulardan dinledik bunu, bir genel af dışında mümkün olamayacağına göre veya kapsamlı bir infaz düzenlemesinden e, bağımsız olamayacağına göre e, bu mesele böyle yürüyecektir. Bu mesele böyle yürüyecektir. Sonrasında nasıl olacağını göreceğiz. Ee, sevgili arkadaşlar, bu süreçte K H K'lıların e, kenarda yine boynu bükük bırakılacağına ilişkin e, düşünceleri irdelemeye girişmeyeceğim artık. E, çünkü arkadaşlarımız gerçekten sekiz buçuk dokuz yıldır e, çok heder oldular. Duygusal olarak çok hırpalandılar. Hani biz, ben başta bu ekranlarda şunu söylediğimi çok iyi bilirsiniz. Ee, çok iyi bilirsiniz. Hani bu sistem, Cumhur İttifakı veya e, iktidar paradigması e, psikolojik e, travma uyandırmada, psikolojik işkencede o kadar e, üst boyuttalar ki, o kadar başarılılar ki her sene çıkardıkları bir af söylentileriyle e, K H K'lıların duygu durumlarını mahvettiler e, dedim. E, bu düşüncedeydim. Ben psikolojik işkencedeki başarılarına dair düşüncelerimi yine mahfuz tutarak, bir kenarda saklı tutarak, bu süreç, bu af söylentilerinin bence artık şunu anlamış bulunuyoruz. Bu kadar önemli bir demokratikleşme ve barış sürecinin başlangıcının seneler öncesine dayandığını ve bunun bir genel afla neticelenebileceğini konuşulduğunu, düzenlemelerin üzerinde çalışırken bunların olduğunu, e, fakat dışarıya sadece af söylentisinin sızdığını anlamış oluyoruz. Ben böyle yorumluyorum artık, yine yanılıyor olabilirim. E, sevgili seyircilerim, e, bu süreç e, sonuna gelmiş bulunuyoruz K H K meselesinde. Ha, onu diyecektim. Arkadaşlarımız devamlı çok konuşulan ve sonuçta herkesin hayal kırıklığına uğradığı bu e, genel af söylemlerine inanmıyor, artık kendi üzüntülerinden, kendi E, kendili, kendi üzüntüleri, kendi duygusal durumları, tabii ki gündelik hayatta karşılaştıkları zorluklar, karşılaştıkları artık farklı sıkıntılar, artık bir türlü çözülmeyen bu kadar uzun bir karmaşada kimilerinin umutlarını kaybettiğini düşünüyorum. Aslında kaybetmese de kaybetmiş gibi yapıp sonrasında yeni bir umutsuzluğa uyanmamak için, evet ben zaten biliyordum demek için bunlardan bize bir şey olmaz, bize bir çare gelmez, bu K H K sorununu çözmeyecekler gibi çok çok fazla arkadaşımızın olduğunu biliyorum. Söyleyecek bir şeyim yok bu arkadaşlarımıza. Çünkü ne diyoruz, ne söyleyebileyim? Yani cümlelerimden daha başka etkili ne söyleyebileyim? Çünkü e, görünen ortada, yaşananlar, politik gelişmeler ortada, her şey ortada. Çünkü e, ben baştan beri dediğim gibi ne bir gazeteciyim, ne böyle içeride kaynaklarım var, bir yerden haber alıp sizlerle içimi dökmüyorum. Sadece e, gündemi takip ederek bendeki duygu ve düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum. Ben böyle görüyorum, böyle değerlendiriyorum. Dilimin döndüğü kadar bunu ifade ediyorum. Bundan başka söyleyebileceğim bir şey yok. Yani arkadaşlarımızın umutlarının tekrar yerine gelmesi, bir sabah uyandığında K H K'lar iptal olmuş cümlesini duymadan bu insanlar buna inanmayacaklar. İnanmamayı seçiyorlar. Burada tabii ki özgürler. Buna bir şey diyemem. Fakat benim nezdimde bu iş biteli çok olmuştur gerçekten. Bir tek benim nezdimde işte şey olarak, somut olarak işime dönme meselesi kalmıştır. Ee, hani ben belki bir sene önce bu mesele benim için kapanmıştır, bunu biliyorum fakat nasıl bildiğimi bilmiyorum. Elimde somut kanıtlar yok demiştim. Şimdi nasıl bildiğimi de biliyorum. Evet, e, Türkiye bir bütün dünyada olduğu gibi bir yeniden inşa sürecindedir. kırk yıllık bir mesele bir barış ve demokrasi kavramı bağlamında ele alınıyor ve bu bu kadar çabuk ilerliyorsa K H K gibi bir sorun çözülmeden bu meselenin, bu ülkenin kangreninin çözülmeyeceğini herkes bilir. Bunu bizim başımıza saran zalimler bizden daha iyi bilir. Bunu alkışlayanlar bizden daha iyi bilir. Bunu herkes çok daha iyi bilir. Bunun gibi akarsu yolunu bulur arkadaşlar. Bunun olacağı böyledir. Fakat insan psikolojisi farklıdır. İnsanların insanlar her zaman çözüm beklerken bile çözüm bekliyor olmaz arkadaşlar. Burada sadece K H K meselesi değildir bu. Gündelik hayatında da mesela ben aile danışmanlığı yaptım. Bireysel danışmanlıklar yaptım. İnsanlar aslında bize gelirken Pek çoğu gerçekten düşünemeyeceğiniz bir çoğunluğu aslında çözüm bulmak için gelmez. Kendiyle ilgili, hayatıyla ilgili veya evliliğiyle ilgili, kendi kişisel sorunlarıyla ilgili e, meselenin e, çözümlenemeyeceğinin ispatı için gelir. İşte ben aile danışmanlığı bile gittim, işte ben o kadar uzmanları gezdim, gene çare bulamadıları cümlesini kurabilmek için danışmanlara giderler. Gerçekten böyledir. Azımsanamayacak bir insan kitlesi böyledir. Çünkü e, yarattığı problem, kendisinin içinde e, his, e, yaşadığı problemden aslında beslendiği bir yol vardır. Oradan bir memnuniyeti vardır. Aslında oradan tam da çıkıyor, çıkmak istemez. Çıkmak istemediğini kendisi bile farkında olmayabilir. Nasıl oradan, hani şimdi diyebilirsiniz ki hangi K H K'lı arkadaşımız bu durumdan çıkmak istemez diyebilirsiniz. Gerçekten istemez bence de. Fakat bilinçaltı dediğimiz şey insanın bu mağduriyetten, bu mazlumiyetten, bu acılardan beslenmeden beslenirken aldığı hazdır demek istedim. Bu haz o kadar ciddi bir enerji oluşturur ki aslında istemiyordur yani. Bu haz daha büyüktür belki. Yani buradan alınan haz belki işine döndüğündeki hazdan daha az olabilecektir. Bunu kimseye itham etmek için söylemiyorum. Hepimiz zaman zaman acılarımızdan beslenme yoluna gideriz. Bu insani bir durumdur. E, fakat bunları e, ikna etmek için bir çabam yoktur. E, çünkü özel bir çabaya gerek yok. İnsanın kendi hayatıyla ilgili verdiği kararla alakalıdır bu. E, evet sevgili arkadaşlarım, e, çözüm e, hani çözüm demeyeceğim, hani çözüm değildi bu barış süreci. K H K meselesinin çözümü artık e, bence an meselesidir. E, hani an, an diyorsunuz hocam da bu anlar hiç mi bitmiyor diyebilirsiniz. Demek ki böyle sosyal olaylarda, politik meselelerde böyle gelişiyor arkadaşlar. Göreceğiz. Bakın bekleme kavramını bile kullanmıyorum. Bekleme sürecini uzatmamak için göreceğiz. Bakıp bakıyoruz, görüyoruz arkadaşlar. Onun için e, bence güneşli günler tahminimizden çok daha yakındır. Onun için e, kendimizi dik tutalım, psikolojimizi, umudumuzu dik tutalım. Bir de şu var ya, umudu olmayanın nesi vardır ki? E, hani beni böyle boş umut insanlardan, ya burada benim yorumlardan şunu yazan bile oldu. E, sanki benim bir çıkarım var gibi, oradan herhangi bir statü veya herhangi bir para, herhangi bir çıkar kazanıyorum gibi insanların duygularıyla oynuyorsunuz. E, burada çirkin, unuttum, şu anda unuttum kavramları kullananlar bile oldu.
Onları kendine iade ediyorum. Ee, kimse, hiç böyle bir ihtiyacım yok. Sadece nasılsam öyle konuşuyorum. Böyle konuşmaya, böyle yaşamaya devam edeceğim. Ee, sevgiler sunuyorum sevgili seyircilerim, sevgili K H K'lı arkadaşlarım. Çok seviyorum sizi. Sağlıcakla kalınız.